Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada toplanmamızın sebebi Azerbaycan'ın Laçin bölgesi özellikle 30 yıldır işgal altındaydı. 10 Kasım 2020 yılında yapılan anlaşma neticesinde o bölgenin 2022 25 Ağustos'ta terk edilmesi gerekiyordu ve geçtiğimiz günlerde Ermenistan tarafından bölge terk edildi. Azerbaycan'ın topraklarına katılmış oldu Laçin ve Laçin'le birlikte birkaç köyümüz daha. Bu vesileyle Sayın Azerbaycan Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev Bey, Azerbaycan kahraman ordusunu, kahraman halkını en içten dileklerimizle tebrik ediyoruz. Bir daha Azerbaycan topraklarına inşallah düşman ayağı basmaz. Ve bu vesileyle şehitlerimize rahmet, gazilerimize de acil şifalar diliyoruz. Efendim, bu bölgede sulhun, barışın tesis etmesi gelecekte bölgenin kalkınmasına büyük bir katkı sağlayacaktır. Aynı zamanda en yakın zamanda inşallah Zengezur koridorunun açılması gerekiyor. Buradan Ermenistan'a da sesleniyoruz. Bölgenin gelişmesi için lütfen 10 Kasım 2020'de imzalanmış olan bu anlaşmaya riayet edilmesini istiyoruz. Zengezur koridorunun açılması demek bütün dünyanın, özellikle Şark aleminin inkişafı demektir. İnşallah bölgede barış ve sulh hüküm sürer. Artık savaş ve gözyaşından insanlar bıkmış durumdadır. Bölgenin gelişmesi için bu bölgenin mutlaka karayollarının, bu koridorların açılması gerekiyor. Buradan tekrar Azerbaycan halkını ve Türk dünyasını tebrik ediyoruz. Katıldığınız için teşekkür ederiz, saygılar sunarız. Türkiye Azerbaycan Derneği İstanbul olarak desteklerimiz Azerbaycan'a her zaman devam edecektir. Saygılarımızla.